Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üst koridorda Sett oynayacağız. Karşımızda Mordekaiser var. Bu video bizim dereceli kasıyoruz serimizin sonunda adını bulabildim. Dereceli kasıyoruz serimizin ikinci videosu. Yine ilk videoda olduğu gibi böyle birkaç tane setle ilgili bilgi vereceğim. Yani neden bu char kazanıyor, neden iyi bir şampiyon, bunlardan bahsedeceğiz. Hemen bahsetmeye başlayalım. Arkadaşlar, Sett ilk olarak çok güçlü bir şampiyon. Yani oyunda şöyle bir laf vardır. Yani bir laf da demeyeyim de bir söylem vardır. Yani hero'yu, yani güç olarak bütün hero'lar eşittir diye bir söylem vardır. Yani oynayışa bağlı, mekaniğe bağlı. Hikayede şampiyonların güçleri farklıdır. Oynayışta herkes sözde her şeyi yapabilir. Ama bazı şampiyonlar vardır arkadaşlar. Gerçekten OP'dir yani. Yani bu söylemin dışında olan şampiyonlardır işte. İşte Irelia, Fiora, Sett, Garen, Darius gibi şampiyonlar bu söylemin dışında kalan şampiyonlar. Ya bu hero güçlü yani. Darius'la 5 stack yaptıktan sonra eğer 3 level'sa ultin 1K mı 700 mü ne vuracak yani. Bunu durduramazsın. Hop. Tamam. Basmadım W'yu. Niye ben tek yedim bu kadar kolay bir şekilde? Bu arada W'yu basmadım. Adamın geleceğim TP var. Oğlum dayan. Hayda, bu iyi olmadı. Neyse, şunu öldüreyim. Tamam. Öldün öldün. Öldüm Brahman. Bu arada iğrenç oynadım burayı. Kusura bakmayın. Abi gerçekten mi? Kaçırtmam. Ölmeyeyim de kaçırtmıyorken. Ya iğrenç oynadım. Minyon blok yedim. Köpek gibi minyon blok yedim. Ama Kha'Zix'i öldürdüm en azından. Kha'Zix'ten shutdown altına almış olmam lazım. Çünkü 2 kill aldı Kha'Zix kısa bir süre içerisinde. Şu an buraya direkt pushlayıp defolup gideceğim. Kha'Zix double buff'ını benden istiyor. Bu dolayısıyla bana gelecektir. Buradan hemen gitmem lazım. Çok fazla konuşamadık. Oyun çok hızlı gelişti. İlk item olarak ne alacağımdan bahsedeyim. İlk item olarak mahvolmuş alacağım arkadaşlar. Morde tank bir hero. Off tank bir hero. Tanklığı yerinde olan bir hero. Bu yüzden ilk item olarak mahvolmuş almayı tercih edeceğim. Pot almaya ihtiyaç duymuyorum şu anda. Çünkü burada oyun sesi çok açık geldi şu an bana. Pot almaya çok fazla ihtiyaç duymuyorum. Çünkü hem Sett'in pasifsel olarak güzel bir can yenilemesi var. Can azaldıkça daha da çok yeniliyor. Üstüne bir de vampir asamız var. Yani çok fazla gerek olduğunu zannetmedim pot almaya. Boşuna para harcamaya gerek duymadım.
Arkadaşlar, Sett dereceli kasıyoruz serimizde. Kesinlikle olması gereken bir şampiyon zaten. Yani ne kadar ben ekmeğini çok yiyemesem de bu dereceli kasmanın, Gold'a kadar çıkıp sonra nüksetsem de bayağı bir düşsem de Sett gerçekten rahat bir şekilde dereceli kasabileceğiniz bir şampiyon. Yani benim de main'im olaraktan size bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok güzel minyon yapıyor. Minyon yapmak konusunda zorlanmıyor. Düz vuruş attıktan sonra Q'lu animasyon iptali yaptığı için. Yani minyon konusunda zaten zorlanmıyor. Ayrıca düellolarda da kazanıyor W'su da sayesinde. Öldün kanka. Bu arada az kalsın ölebilirdim. Şu an ben bu lane'i daha da kaybetmem. Çok güzel. Kha'Zix'in de şu anda öldürülmüş olduğunu biliyorum. Burayı köpek gibi pushlayacağım dolayısıyla. Bu herifin TP de yok. Yani burayı gayet güzel bir şekilde pushlayacağım. Sett arkadaşlar hem takım savaşlarında OP bir şampiyon, tank kasarak takım savaşlarında da çok güzel bir şekilde başarılar elde edebileceğiniz bir şampiyon, hem de bir düello şampiyonu. Düello şampiyonu ne demek arkadaşlar? 1v1 takasları güçlü olan şampiyonlar demek. 1v1'de güçlü olduğu anlamına geliyor. Tamam. Burada gereksiz oynadım. Buradaki tamamen benim kötü oynamamdan kaynaklanıyor burası. Mordekaiser'e boşu boşuna para verdik. Base atıp item almam gerekirdi. Ama ve lakin barikat açtığımdan ötürü base atmadım. Bir tane küçük bir çizme alıp lane'ime döneceğim. Şimdi Mordekaiser var karşımda ve sömüren bakış itemini almış. Yani bu Mordekaiser'in coştuğu anlamına geliyor. Sömüren bakış Mordekaiser'e çok yakışıyor. Bu durumda karşıya bakıyorum. AP, AD, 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 AD. 4 tane AD, bir tane AP var. Stun yok zaten. Stun yok diyorum. Thresh stun atmıyor mu diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar, Thresh'in uyguladığı stun itme ve çekmeye girdiği için, yani konum değiştiren bir stun olduğu için, konum değiştirdiği için bunu sindirme etkisi de giriyor. Bu tür durumlara sıvışma işlemiyor arkadaşlar. Oradan base at, pushluyorum burayı. Sıvışma işlemiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Sıvışma sindirmelere ve hareketsiz bırakma dışında yer konum değiştiren şeyleri değiştirme. Mesela siz gidip de Merkür alırsanız Blitzcrank size Q attığı zaman o Q'nun çekmesini engelleyemez o Merkür dolayısıyla. Bu yüzden bu durumda Merkür almaya hiç ihtiyacım yok. Dümdüz Ninja Tabisi alacağım ve şu anda 6-2 giden bir Vayne var.
Şöyle çok kısa bir takımların gücüne bakalım. Bizim setimiz zaten iyi görünüyor. Morde iyi oynuyor. Kha'Zix iyi oynuyor. 5 maçın 4'ünü kazanmış. Bayağı iyi oynuyor. Bizde Kai'Sa ve Swain'in de iyi oynadığı görünüyor. Aynı zamanda Akshan'ın da iyi oynadığı görünüyor. Adam 77 maç atmış Akshan'la. Maşallah. Onu yemeyeydik iyiydi. Bu arada arkadaşlar şu anda benim Morde'ye karşı yavaş yavaş düştüğüm safhalar. Morde'ye karşı hal ve hareketlerime gerçekten çok dikkat etmem lazım. Öldü ama Morde burada. Ölür müsün? Polis mi çağırayım? Flash'ı yok. Burayı push diyeceğim. Morde'nin yapabileceği bir şey yok bana karşı çok. Canımı köpek gibi dolduruyorum. Abi girme şu anda, girme oraya ya. Of, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yani ama iğrenç oynadım burayı gerçekten ya. Ben o adamı yani ya ama şu an arkadaşlar ne kadar Morde'yi kessek de Amumu'nun yaptığı çok yanlış bir hareketti. Çünkü ben zaten lane'i pushlayıp o herifi her türlü kesecektim, üstüne ölmeyecektim. Amumu hem flash'ını harcadı, hem Morde'ye kill verdi, hem de bayağı bir sıkıntıya soktu beni şu anda. Evet, kill Morde'ye kaldı. Ben iki kere öldüm. Biri Kha'Zix'e, biri Morde'ye. Ama Amumu'nun yaptığı bu hareketin iyi yanları da var. Mesela şu anda Kha'Zix'ten tek yiyeceğim. Bir dakika. Tamam. Burada pozisyonuma gerçekten dikkat etmem önemliydi. Fark ettiyseniz minyonlardan ayrılmak istemedim. Çünkü eğer minyonlardan ayrılsaydım Kha'Zix 6 level olmuş. İlk Q güçlendiriliyor. Q'yu vuracaktı. Hem bana köpek gibi hasar verecekti takım arkadaşımın uzağında olduğumdan ötürü. Hem de Q'sunu güçlendirdiği için bekleme süresi deli gibi kısalacaktı. Ve bu da gerçekten beni tehlikeli bir duruma sokacaktı. Ben orada minyonlarımın yanında durdum. Minyonlarımın yanında durduğum için Kha'Zix'in Q'sundan hasar yemedim. Ama kuleden hasar yedim. Çünkü minyonlar kulenin altındaydı. Ve Kha'Zix'i E ile stunlayıp W'yu da bu sefer erkenden basıp daha da fazla zorlamadan basıp güzel bir şekilde kestim. Kha'Zix'e ilk öldüğüm zaman W'yu biraz küçümseyip beklettiğim için ölmüştüm. Kaçmazsan öldün. Oo, direkt bana dalıyorsun.
Öldüm. Kanka öldün. Bu arada ben de ölebilirdim. Ya, ölür müydüm emin değilim ama mümkündü teorik olarak. Ölmem. Şu anda burada burayı mahvolmuş bitirdiğim için kazanabildim. Belki de mahvolmuş bitirmeseydim kazanamazdım. Zırh botu aldım. Karşı 4 AD olduğu için ve stunları hemen hemen engellenemediği için. Yani Thresh'in Q'sunu engelleyemez Merkür botu. Şimdi burada yaptığım hareket çok önemli. Burada duruyorum. Kha'Zix'in ölü olduğunu görüyorum. Bu adam kuleyi yıkmıyorum. Morde'nin minyonlarını burada öldürüyorum. Morde eğer buradan geçmeye kalkarsa Morde'yi öldüreceğim. Ama ve lakin Morde benim bu hain hareketimi anlamış olacak ki Morde benim burada planladığım şeyi anlamış olacak ki direkt TP bastı hiç zorlamadan. Bota TP atabilirdim ben de ya. Ama şu anda orada hiçbir şey olmayacak. Şu an gideceğim bu arada oraya. Oğlum kule gitti. <laughs> Morde niye bıraktın kuleyi ya? İyi misin sen? Benim boşu boşuna kule gold'um gitti. Korkma. Kimse sana bir şey yapamaz. Gel buraya. Tamam, Ace yok Kha'Zix'in. Alın şunu. Yiyen varsa gelsin. Oo, Vayne affedilmeyecek şu anda. Uf, çok güzel. Dıt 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 dıt. Selamünaleyküm, bir bereket varmış buralarda. Çok güzel. Şu anda Kha'Zix'i öldürdük. Gel yiyorsa. Aa, geldi vallahi. Oğlum manyak mısın sen? Adam geldi ciddi ciddi. Onu ben alabilir miyim? Yok, salmadılar. Thresh burada çok tuhaf bir hareket yaptı. Onları Amumu'ya bırakıyorum. Plate'ler birazdan gidecek. Hemen giriyorum şu kuleye. 10 saniyede kazıyabildiğimiz kadar plate kazıyalım. Hepsini kazıyabiliriz bence. Kazırız kazırız. Abi şuna vur şuna. Akşam şuna vursaydı kazımıştık hepsine. Artık top'a gitmem lazım. Morde fazla pushlamaya başladı. Şu anda burada almam gereken kararlar çok önemli. Eğer Morde'ye gidip ölüp şu 550 altın shutdown'u verirsem Morde her an oyuna geri dönebilir. Çünkü hero bizim zaten counter'ımız. Ben Morde'ye karşı seti pickliyorum çünkü Morde'ye karşı oynamayı biliyorum genellikle. Morde'ye karşı oynarken sorun yaşamıyorum. Seti Morde'ye karşı oynamayı bildiğim için. Hatta bu durumda siz de setle kasabilmeniz için birkaç tane tüyo vereyim. Tabii tüyo vermek benim ne haddime, sonuçta Sett Türkiye bilmem kaçıncısı birincisi falan değilim. Ama ben arkadaşça kendi bildiğim, uyguladığım tavsiyeleri size uygulamak istiyorum. Size anlatmak, öğretmek istiyorum.
Arkadaşlar, şu an benim karşımda Morde var. İlk olarak Morde'yi 6 level'a kadar düşürmeniz lazım. Eğer 6 level'a kadar düşüremezseniz ve farmlarda falan kötü olursanız büyük ihtimalle Morde'ye karşı kaybedeceksiniz. O yüzden 6 level'a kadar Morde'yi ezmeniz lazım. Minyonları pushlamayın. E ile onu sürekli minyonlara vurdurup kesmeye çalışın. Oy, bir dakika, ne oluyor orada? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Bir anda çıktım adam. Adam ne olduğunu anlamadı. Flash atıp adamın üstüne ultiyi yapıştırdık. Mesela fark ettiyseniz sürekli sağa sola gidiyorum. Ama top'ı pushlayıp gidiyorum. Top'ı pushlayıp gittiğim için genellikle minyon kaybetmiyorum çok fazla. Bakınız dakika 15 125, gayet güzel. Daha iyi olabilecek ama tatlı bir farmımız var. Sonuçta o kadar ejder savaşına falan gittik. Sett'le oynarken yapmanız gereken şeylerden biri de genellikle TP alın. Ben arada sırada ezemeyeceğimi düşündüğüm şampiyonlar olduğu zaman Ignite alıyorum. Ama kesinlikle TP alın. Ejder savaşlarına falan katılmak için çok önemli. Sett dediğim gibi şurada Kha'Zix'i gördüm. Kaçıyorum o yüzden buradan. Tabanları yağlayaraktan. Dümdüz base'ime gidip 2.6K goldçuğumu harcayacağım. Şu an Kha'Zix şurada hatta kayıcılık kesiyor. Bayılmış şurada bir tanesi. Heh. Hemen gördük Kha'Zix'i. Sett'le oynarken gaza gelmemeniz lazım. Ben ara sıra gaza geliyorum. Ne yapıyorum? Top'ı inhibitöre kadar, şu inhibitörü alana kadar zorlamaya çalışıyorum. Bu da beni kötü durumlara sokabiliyor. Gaza gelmemeniz lazım. Mesela şu an top'a gitmem lazım. Neden? Vayne ölü, Thresh ölü, Zed ölü. Bizim bot tamamen orayı pushluyor Amumu ile birlikte. Gerçi şu anda Kai'Sa base atıyor ama Amumu bayağı pushluyor orayı. Benim şu an top'a gidip Morde'yi daha çok darlamam, farm yaparak kasmasına izin vermemem lazım. Gideyim hatta. Bu arada bizim takım benim şu an video çektiğimi biliyor. Çünkü bana jungle geldi. Jungle geldiği için lane swap istedim. Gel gel. Gel oğlum gel. Korkma. Sana ultimi atmayacağım kanka. Acıdım. Şu anda ben burada bu arada Kaniçen'i de bitirdiğim için çok güçlüyüm. Ben sette arkadaşlar, Sett ilk çıktığı zamanlarda Hydra build'i kasıyordum. O zamanlar oyun güncellenmemişti. İhtişamlı itemler falan yoktu. Hydra build'i kasıyordum. İlk başta hiç mahvolmuşa bile girmiyordum. Mahvolmuş sonra alıyordum. Direkt Tiamat'a başlıyordum. Tiamat'la birlikte Haşmetli build'i kasıyordum. Çok OP oluyordu. Ondan sonra işte bu ihtişamlı eşyalar geldi oyuna. Hız kesen build'i kasmaya başladım.
Hız kesen bayağı sete yakışıyordu. Sonra hız kesen reworklendi. Başka bir iteme dönüştürdüler onu resmen. En önemli özelliğini atılıp yavaşlatmasını aldılar. Atılmamasını sağladılar. Benim şu an burayı pushlamamam lazım. Morde'yi böyle dövmem lazım. Demek istediğim olay oydu. Kanka. Ben bırakayım, sen acı çek. Gördünüz mü yaptığım hareketi? Başta kuleyi biraz vursam da sonradan kuleyi bıraktım ve şu an kule bu minyonları öldürüyor. Morde'nin XP'sini yok ediyor. Ben burada duruyorum. Morde'nin XP almasını engelliyorum. Şuradan kulenin altını alayım. Güzel. Artık burayı salmam gerekmiyor. Oo, 3 kişi de oradalar. Hatta direkt TP'yi basıyorum şuraya. Tamam. Başka? Burada direkt TP'yi bastım oraya. Ejderi riske atamazdık. Bakıyorum, Zed'i arıyorum. Zed diyorum, Thresh'i arıyorum. Zed öldü zaten. Thresh buraya kulenin altına saklanmış. Şu an burada bilerek baitliyorum. Öldür onu. Güzel. Thresh'in beni kendi arkasına atmasını ve buradan kulenin altından ulti atarak onu çıkarmayı planlıyordum ama tam istediğim gibi olmadı. Kill'i aldım kanka. Artık alıyorum bunları. Kusura bakma. Neyse tamam, hadi sen al bunları. Şunu ben alabilir miyim? İhtiyacım var buna. Sağ olasın. Ama bu top'u pushlayabilir hatta. Takımla koordine oynamaya çalışıyorum aynı zamanda. Orada şey doğmuş. Şu an yaptığım şey çok önemli. Bakın ama top'u pushluyor. Ben gidiyorum burada Gromp'u alıyorum. Bedavadan XP kasıyorum, altın kasıyorum. Ve burada bu kompların ziyan olmamasını sağlıyorum. Yone videosunda da bahsetmiştim azıcık. Bu arada bu serimizin ilk videosu Yone videosunu da izlemek istiyorsanız yine bu dereceli kasma serimizin bir parçası olan Yone videosunu da izlemek istiyorsanız kartlardan bakıp izleyebilirsiniz. Şu anda görüyorsunuz yukarıda. Burada red'im var ama bu red'i yine de alacağım. Çünkü başka alabilecek insan yok. Umarım Amumu kardeşim kızmaz bana çok fazla. Şu an takım olarak çok iyiyiz bu arada. Ya ben çok iyiyim. Takım çok iyi. Morde'ye karşı gayet güzel oynadım. Ve şimdi burada base'imi atıp çiviliyi direkt bitirsem mi diye bir fikir ayrılığı içerisindeyim. Karşıda aşırı can çalan bir hero yok. Çiviliyi direkt bitirmek yerine Sterak'ı mı alsam? Yoksa ölü adamın zırhını mı?
Öyle adamın zırhını alayım adam yakalamak için. Zaten Sterak çivili yapacağız. Sterak yerine Haşmetli'ye de gidebilirim. Haşmetli Adria'ya da gidebilirim. Ama ölümün dansını alacağım. Çünkü hem tanklık veriyor hem de adam yakalama konusunda gayet OP bir item. Ki karşıda atılma mekanikleri olan hero'lar var. Bakın Z ışınlanıyor gölge atıp. Kha'Zix E atıp zıplıyor. Bu adam Q atıyor. E ile bizi fırlatıyor. Yani anladığınız, burada daldım. Arkadan da kaçtım. Çatışmayı başlattım. Şu an dalabilirim. Hatta dalacağım. Ah, kötü oynadım. Ama bizim takıma bu savaşı kazandırttırdım galiba. Kendimi feda ederekten. Aynen, bizim takım bu TF'yi kazandı. Ben ölsem de takım kazandı. Orada yeniden dalma sebebim zaten 4 kişi ya da 3 kişilerde yanlış hatırlamıyorsam. Şu kan içeni basıp 3 kişi başına %10 can doldururum diye düşündüm. Ya bastım. Ama yine de öldüm yani. Ya can dolduramadım ya da doldurduğum can fayda etmedi. EW'yu de koysaydım orada gayet mükemmel bir olay başarmış olacaktım. Burada artık direkt çiviliğe gidiyorum ya. Ayak bağı olmasın, direkt bitsin. Zaten ucuz item. Bu arada çiviliği şu anda bitirme sebebim yani E bastığımızda bir kitle kontrol uyguladığımız zaman %60 ağır yara uyguluyor. Yani bundan ziyade yani gereksiz yere şey yapmayalım diye. Anladınız siz. Yani gereksiz yere yer kaplamasın şu küçük item. Burada farmda geri kaldım bu arada. TF'ye katıldım, öldüm. Farm yapamadım bayağı. Şu an bunun ormanın red kısmını dönüyorum. Ama bu zaten karşı ormana dönmüş iyice. Buradan TF'ye gidiyorum. Ultileriniz çok önemli TF'de. Ultiyi doğru insan atmanız lazım. Tamam, Morde'yi alacağız içeri. Tamam, çok güzel. Gel bana. Ah, benim üstüme atılmadı. Çok güzel. Vayne'e verdim o slow'u. Gel buraya. Vayne'i stunladım. Öl. Öldü, tamam. Hemen bu herife gidiyorum. Şu an çok karışık bir TF oluyor burada. Burada Thresh kullanaraktan Vayne'i fırlattım. Hatta Vayne'i E ile stunladım da. Burada tabii ki de fokusu Vayne'e atıyorum. Çünkü adam 15-9-2 gidiyor ve maçı taşıyor. Bu yüzden burada fokusu Vayne'e atmam farz gibi bir şeydi yani.
Arkadaşlar videolarımı çekiyorum. Önerileriniz neler, tavsiyeleriniz neler, neyi nasıl yaparsam çok daha güzel bir iş çıkartırım. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arada botu falan pushlayalım arkadaşlar. Tabi botu falan pushlayalım. Ben şu an botu pushluyorum ama TP var, olaylara gelebilirim. Geliyorum. Adamların arka safhalarından geliyorum. Ama çok iyi, ama çok iyi. Hop gelin buraya arkadaşlarım. Tamam. Vurdum bunu. GGWP. Hay YouTube. Hay YouTube. Burada gayet güzel bir TF yaptık. Aşırı güzel bir TF yaptık. Ve FF geldi. Oyun bittiğinde böyle hareketler yapabildiğinizi biliyor muydunuz? Oyun bitti ve ben şu an böyle hareketler yapıyorum. Neyse, hadi hasar ekranına geçelim. Şimdi kimi onorluyorum? Ama bayağı iyi oynadı. Gayet güzel ultiler attı. Akshan da öyle, Kai'Sa da öyle. Ama bana hem jungle'ı da saldığı için ben Amumu'yu onorlamak istiyorum. Eğer top'ı bana sanmasaydı bu video dolayısıyla çıkmıyor olacaktı. Ben de sette S alamayacaktım. Hasarlara bakalım çok kısa bir şekilde. Tabii ki de oyundaki en çok hasarı Vayne attı. Adam yok etti oyunu. İkinci hasarı da biz attık. Arkada yetindik bir miktar. Şu sadece verilen true damage'a baksak Vayne 8.5K true damage atmış. <laughs> Ben 5.6K. Ki benim W alan vuruyor bir de. Oradan karşılaştırın Vayne'in açtığı sıkıntıları. Gayet güzel bir oyun oynadık arkadaşlar. Dakika 28'de 215 farm yaptık ki bu az. Yani az bu. Az bir farm. Ama çok da az değil yani. Fena da değil. 14-5-8 gittim. Gayet güzel bir oynayış sergiledik. Size setle ilgili bildiğim tüyoları anlattım. Artık kendim ne biliyorsam size de oldukça güzel bir şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım size bir fikir edinebilmişimdir. Size seti az çok yani küçük bir miktar bile olsa anlatabilmişimdir, anlayabilmişsinizdir. Umarım siz de benimle birlikte bu seride güzel bir şekilde LP kasarsınız. Hepiniz sağlıcakla kalın. Başka videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz size zahmet aşağıdan bir like atıp abone olursanız da çok güzel olur. Hepiniz sağlıcakla kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.